Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sizlere Valorant'ta Val beş, Val yüz elli iki hatası alanlara, yani HWİD ban, donanım banı yemiş arkadaşlar için yardımda bulunacağız. Discord sunucumuza gelmek için açıklamada bıraktığım linke geliyorsunuz arkadaşlar. Oradan e, sunucumuzu şu şekil gördüğünüz üzere Hilman Chat girdikten sonra arkadaşlar sunucumuza kayıt ola gelip kayıt ol deyip kayıt oluyorsunuz server'a. E, burada bizimle alakalı hakkımızda bizi tanıyın, yani fiyatların neden ucuz olduğundan dolayı bir, yani sizin için bir anlatımımız var. Bizden ilişkilenmeyin, kuşkulanmayın diye güvenlik gibi düşünelim. Burada güven kanıt sekmemiz var. Ee, bizde spoofer alan bir arkadaş var burada. Pepsi Kedicik. Üründen memnun, yardımcı olurlar öyle git diye bildirmiş kendisi. Bugün saat yedi elli dörtte bir satış yaptık. Satışta da legit miyiz? Gene arkadaşım legit satışı yapan gibi bir güven kanıtımız var arkadaşlar. Ondan sonra e, burada sohbet kısmımız var. Gördüğünüz üzere sohbet kurallarımız var. Galerimiz şu anlık boş. Komodumuz şu anlık şeyler için. Ovo Spoofer diye bir sekme var. Evet, Ovo'nun ne olduğunu bilenler Discord için kumar şeyi, e, kumar birimi. Fiyatlar standart Spoofer bir milyon Ovo, Premium dört, Premium artı Spoofer. Premium artı Spoofer dediğimiz arkadaşlar Premium Hack artı Spoofer sekiz milyon Ovo. Premium Plus Plus Plus'ta hem Premium HWİD Spoofer artı hile ile birlikte arkadaşlar satıyoruz. Gördüğünüz üzere HWİD Spoofer'ımız burada. T L cinsinden fiyatlarımız, kurulum desteğimiz vardır ticket'larla. Hile hizmetlerimizde fiyatlarımız vardır. Tüm oyunlarda HWİD, yani Fortnite olsun falan. Onlarda da yüz elli T L açılışı özel. Tasarım hizmetleri var. E, yakında gelecek. Bot hizmetleri sizlik bir şey değil. Sonra partner şeyimiz var arkadaşlar. Büyük sunucularla anlaşma için. Sunucunuzun en az yetmiş kişi olması gerekli. Şartlar burada yazıyor. Tek tek okumayacağım. Burada destek kanallarımız, canlı desteğimiz var. Evet. Ee, diyeceklerim bu kadar Discord için. Serverımıza hepinizi bekleriz. Eğer serverımıza gelirseniz benim nickim burada. Gelip bana yazabilirsiniz. Ya da arkadaşım Halil'e mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Onun da nicki burada. Evet, spoofer kurulumuyla devam ediyorum. Yani bizden satın aldığınız spoofer'ı yani yetkililer size bu şekilde atacak. Geliyoruz, tıklıyoruz, açıyoruz, giriyoruz. Buradaki dosyaları birbirinden ayırmamanız gerekiyor. Bizim için önemli olan şu dosyamız. Buna bir kere tıklayın. Sonra sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır deyin. Spoofer'ımız buraya geliyor. Burada gördüğünüz üzere bütün BIOS vendor name'iniz, ondan sonra BIOS versiyon type'ınız falan. Herhangi bir tuşa basınca değişiyor. Şöyle de göstereyim.
Mesela enter basalım. Gelelim. Basalım. Bu şekilde değişti. Gördüğünüz üzere. Sonra bunu kapattıktan sonra sisteminize reset çekiyorsunuz buradan. Şöyle gördüğünüz üzere yeniden başlattıktan sonra rahatlıkla banınız kalkmış olacaktır. Hilman güvencesiyle güvenli alışveriş.